Sevgili dostlarım, bu durağa kalbinizle gelen herkese selam olsun. Burada ne para var, ne makam, ne de gösteriş. Burada sadece kalpler var ve kalplerin Allah'a giden yolculuğu. Bugün bu yolculuğun en büyük rehberlerinden birinin izinden gideceğiz. Mevlânâ Celaleddin Rumi. Yüzyıllar önce söylediği sözler hala gönüllere ışık tutuyor, ruhlara şifa oluyor. O bize hakiki aşkın sırrını anlatıyor. Kalpten kalbe, insandan Allah'a giden o büyük aşkı. Manevi durağıma hoş geldiniz. Bugünkü durağımızda herkesin bilebileceği kadar bildiği şahsiyet Mevlana. Kimileri ona Rumi dedi. Kimileri Celaleddin. Gel, ne olursan ol yine gel. Mevlana'nın bu çağrısını bilmeyen yoktur. Ama çoğu zaman bu sözün derinliğini gözden kaçırırız. Mevlana aslında insanı kusurlarıyla birlikte kabul eden ilahi bir kapıyı işaret eder. Aşk, kusurlarıyla birlikte insanı kucaklayan bir sırdır. Ona göre kalbin yolculuğu işte bu kapıdan başlar. Bir gün Mevlana'ya kalbi katılaşmış bir adam gelir. Efendim, yıllardır ibadet ederim ama kalbimde bir yumuşama yok. İçim taş gibi, der. Mevlana ona bakar ve der ki, kalbinin taş olmasının sebebi onu Allah'a değil, dünyaya bağlamandır. Taş toprağın altında sertleşir. Kalp de dünyanın altında ezilirse taşlaşır. Ama onu aşkın suyuyla yıkarsan yumuşar. İşte bu yüzden Mevlana'ya göre kalbin yolculuğu aşk suyuyla yıkanarak başlar. Hakiki aşk nedir? Mevlana der ki, aşk, Allah'tan başkasına muhtaç olmadığını bilmektir. İnsan çoğu zaman aşkı yanlış yerlerde arar. Bir insanda, bir eşyada, bir makamda. Oysa hakiki aşk, kalbin sahibine dönmesidir. Tüm yaratılmışlarda Allah'ın tecellilerini görmek ve sonunda O'na yönelmektir. Mesnevi'de bir kıssa vardır. Bir mum yanmaktadır. Arkasında bir perde, önünde insanlar. İnsanlar sadece perdenin gölgesini görür. Mevlana der ki, sen perdenin gölgesine bakma, muma bak. Çünkü ışığı veren mumu görmedikçe hakikati anlayamazsın. Aynı şekilde biz de çoğu zaman aşkı gölgelerde ararız. Ama gerçek ışık Allah'ın aşkındadır. Kalbin yolculuğu sabırdan geçer. Mevlana sabrı aşkla birleştirir. O der ki, sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Çünkü sabır kalbi pişirir. Sabır olmadan aşk olgunlaşmaz. İnsan sıkıntılarla imtihan edilir, sabır gösterdikçe kalbi saflaşır ve Allah'a yaklaşır. Bir çömlekçi çamuru yoğurur, Ateşe koyar. Çamur yanar, pişer, sertleşir. Mevlana der ki, insan da böyledir. Acılarla pişer, sabırla olgunlaşır. Aşkın yolunda yanmadan kemale eremezsin. Bu yüzden kalbin yolculuğu ateşten geçmeden tamamlanmaz. Peki modern insan Mevlana'dan ne öğrenir? Bugün şehirlerde yaşayan bizler, kalabalıklar içinde yalnız kalıyoruz. Telefonlarımız var, internetimiz var ama kalplerimiz boş. Mevlana bize diyor ki, kalbini meşgul etme, kalbini Allah'a bırak. Gerçek huzur, kalbin Allah'a sığınmasıyla gelir. Bir derviş Mevlana'ya gelir ve der ki, efendim ben Allah'ı görmek istiyorum, ne yapmalıyım? Mevlana ona bir ayna uzatır. Önce kendine bak, kalbini temizle. Çünkü Allah'ın nuru paslı kalpte görünmez. Kalbin yolculuğu önce içimizdeki aynayı temizlemekle başlar. Hakiki aşkın sırrı budur. İnsan kendini bilirse, Rabbini bilir. Mevlana, sen bir damla sanırsın ama içinde koca bir deniz gizlidir, diyerek insanın kalbindeki ilahi sırra işaret eder. Kalp, Allah'ın tecelli ettiği en özel mekandır. Bu yüzden kalbin yolculuğu en kutsal yolculuktur.
Mevlana şöyle anlatır. Bir gün bir hükümdar, halkın görmediği, bilmediği büyük bir fili şehre getirdi. Ama onu dar ve karanlık bir odaya koydu. Meraklı insanlar fili görmek için sırayla odaya girdiler. Fakat içeride ışık yoktu. Gözler hakikati göremiyor, herkes el yordamıyla fili tanımaya çalışıyordu. Birisi filin hortumuna dokundu. "Fil uzun bir yılandır," dedi. Bir başkası kulağına dokundu. "Hayır, fil bir yelpaze gibidir," dedi. Bir diğeri ayağına sarıldı. "Hayır, fil bir direğe benzer," dedi. Bir başkası sırtına dokundu. "Hayır, fil bir taht gibidir," dedi. Herkes kendi gördüğünü hakikat sandı. Ama odada ışık olmadığı için fili bütün haliyle göremediler. Mevlana bu kıssayı şöyle açıklar. Her biri doğru söylüyordu ama söyledikleri eksikti. Çünkü her biri hakikatin sadece bir parçasını biliyordu. Eğer odada bir mum olsaydı, herkes gerçeği bir bütün olarak görecekti. Mevlana'nın bu hikayesi, insanın hakikati nasıl algıladığını anlatır. Bizler çoğu zaman evreni, hayatı, hatta Allah'ın hakikatini kendi dar bakış açımızla anlamaya çalışırız. Biraz bilgi ediniriz, biraz yaşarız, biraz hissederiz ve sonra hemen hüküm veririz. Ama aslında hakikatin tamamını göremeyiz. Çünkü gözümüz sınırlı, kalbimiz perdeli, aklımız kısıtlıdır.
Mevlana der ki, hakikati tam görmek için ilahi nur gerekir. Göz, ışık olmadan göremez. Kalp de Allah'ın nuruna açılmadan hakikati idrak edemez. Bugün biz de çoğu zaman kendi küçük penceremizden bakıyoruz. Kimi hayatı sadece para üzerinden yorumluyor, kimi sadece bilim, kimi sadece makam, kimi sadece zevk. Herkes bir yerinden dokunuyor ama hakikatin tamamını göremiyor. Mevlana bize diyor ki, perdeyi kaldıran şey aşktır. Allah'ın nurunu kalbine alan insan, hakikati bütünüyle görür. Padişahla Cariye. Bir zamanlar kudretli bir padişah vardı. Her şeyi vardı ama kalbi boştu. Bir gün bir cariyeye gönlünü kaptırdı. Ona büyük bir sevgiyle bağlandı. Fakat cariye ağır bir hastalığa yakalandı. Padişahın bütün serveti, sarayındaki bütün doktorlar onun hastalığına çare bulamadı. Ne ilim, ne zenginlik, ne de güç o cariyeyi iyileştirebildi. Padişah çaresiz kaldı. Sonunda ellerini semaya açıp Allah'ı yalvardı. Ya Rabbi, bütün çareler bitti. Sen şifaların sahibisin. Bana yol göster. O gece rüyasında bir hakim gördü. Sabah olduğunda rüyadaki kişi saraya geldi. O bilge hekim cariyeye baktı ve asıl hastalığın bedende değil, kalpte olduğunu söyledi. Çünkü cariye gönlünü başkasına vermişti. Onun derdi sevdaydı. Padişah o zaman anladı ki, gerçek çare malda, makamda, zenginlikte değil, kalbin derinliklerindedir. Cariye iyileşti. Padişah da kalbin sırrını öğrenmiş oldu. Mevlana bu kıssayla bize şunu öğretir. İnsanın derdi çoğu zaman görünen değildir. Kalbin derdi asıl derttir. Bedendeki yaraları ilaç iyileştirebilir. Ama gönüldeki yaraları yalnızca Allah sarabilir. Mevlana der ki, hastalıkların ilacı vardır ama gönül hastalığının ilacı haktır.
Papağan ve Tüccar. Bir tüccarın güzel bir papağanı vardı. Tüccar her seyahate çıkışında papağanına sorardı. İstediğin bir şey var mı sana getireyim? Bir gün Hindistan'a gitmeden önce papağanına sordu. Papağan dedi ki, orada benim cinsimden birçok papağan var. Onlara söyle, İstanbul'da bir kafeste bir arkadaşınız var, size selam söylüyor, hürriyet istiyor. Tüccar Hindistan'a gidince oradaki papağanlara bu mesajı iletti. Papağanlardan biri bunu duyar duymaz titredi, yere düştü ve cansız gibi kaldı. Tüccar üzüldü ama yapacak bir şey yoktu.
Dönüşte olanları kendi papağanına anlattı. Papağan bu hikayeyi duyunca birden titredi ve kafesin içinde cansız gibi yere yattı. Tüccar perişan oldu. "Ah zavallı kuşum, hasretten öldü" diyerek onu kafesten çıkardı. Ama papağan birden kanatlandı, uçarak pencereye kondu. Tüccar şaşkınlıkla sordu, "Bu ne haldir?" Papağan cevap verdi. "Hindistan'daki dostum bana yol gösterdi. O bana dedi ki, hür olmak istiyorsan ölü gibi davran. Dünya bağlarını bırak. Ölü gibi olursan zincirler çözülür, özgürleşirsin. Ben de ölü gibi davranarak kafesimden kurtuldum." Mevlana bu hikayeyle bize şunu anlatır. Gerçek özgürlük, dünyaya aşırı bağlanmamakla mümkündür. Mal, makam, şöhret, bunlar insanın kafesi olabilir. Kalp bunlara bağlandıkça esir olur. Ama Allah'a yönelen kalp, dünyevi bağlardan kurtuldukça özgürleşir. Mevlana der ki, ölmeden önce ölünüz. Yani daha dünyadayken nefsin esaretinden kurtul, kalbini özgür kıl. Sevgili dostlar, bugün Mevlana'nın sözlerinden öğrendik ki, hakiki aşk dünyevi bağlarda değil, Allah'a yönelişte saklıdır. Sabırla, tevazuyla, kalbin aynasını temizleyerek o aşka ulaşılır. Mevlana'nın hikayeleri bize sadece geçmişi değil, bugünü de aydınlatıyor. Çünkü biz de hala aynı soruların peşindeyiz. Gerçek mutluluk nerede? Hakiki aşk nedir? Kalbimiz nasıl huzur bulur? Siz ne düşünüyorsunuz? Hakiki aşk sizce nerede saklıdır? Yorumlarda paylaşın. Ve unutmayın, bu manevi yolculukta birlikte yürüyebilmek için Manevi Durağım kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü paylaştığınız her güzellik başka bir gönle ışık olacak. Allah'a emanet olun. Kalbinizden huzur ve aşk eksik olmasın.